Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Öncelikle yeni kuponuma geçmeden önce dün akşamki kuponlarımdan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi ikinci kuponuma fazla zaten yüklenmeyin diyorum. İlk kuponum sağlam kupondur her zaman. Ama dün akşam yanıldık. Yani aslında Peterborough maçı alması gerekiyordu. Son dakikalarda oranları bile yükseldi. Hani Peterborough'un 1.30'dan 1.50'ye çıktı. Maçta bir şeyler döndü tabii ki de. Yoksa Peterborough maçı alması gerekiyordu. Burton'un gol bile atacağını düşünmüyordum. 2 gol attı. Yani şaşırdık. Beni yanılttı. Üzüldüm. Ben de kaybettim sizin gibi. Ben kimseye zorla oynayın demiyorum. Kimseye sonuçta bunu para karşılığında da yapmıyorum size. Yani isteyen oynar, isteyen oynamaz. Paylaştığım maçları siz de analiz edin. Güveniyorsanız oynayın, güvenmiyorsanız oynamayın. Şimdi kuponuma geçeyim. Bugün hazırladığım maçları size sunacağım. Bugün saat 7'de Ahmet Sportif ile Gümüşhane maçı var arkadaşlar. Ligin 7. haftasındayız. Ahmet Spor ligin 6. haftasındayız pardon. 3 galibiyet, 3 mağlubiyetle başladı. Geçtiğimiz hafta deplasmanda Zonguldak'ı yendi. Yani sürpriz yaptı. Bu hafta galibiyet serisine devam edeceğini düşünüyorum. Zaten 2 haftadır kazanıyor. Gümüşhane de kötü bir durumda. Sarıyer haftaya Ahmet Sportif'in Sarıyer maçı var. O maç biraz tehlikeli olduğundan bence burada 3 puanı alıp oraya daha iyi gitmesini bekliyorum. Bu maç mutlak 1 olması gerekiyor. Yani benim kuponumda paylaştığım, yer verdiğim maçlardan birisi Ahmet Sportif Gümüşhane maçıdır. Güveniyorum. Maç sonu 1. 1.60 oranı var. İlk maçım bu arkadaşlar. Saat 7'de başlıyor. İkinci maç saat 8'de başlıyor. Kopep Celje maçı. Aralığındaki maçlara bakıldığında hepsinde gol var olmuş. Hepsi neredeyse yani 1-1, 2-1, 2-2 öyle bitmiş. Ve Koper kendi evinde her zaman gol buluyor ve atıyor da. Yani skora katkı yapıyor. Aynı zamanda deplasman ekibi de bu maça skorda katkıda bulunacağını düşünüyorum. Ve güzel bir zevkli maç olur. Yani gol var gelme olasılığı benim açımdan %100'dür. Yani gol yok sanmıyorum olacağını. Gol var. Güzel de oranı vardı.
1.50 falan. 1.60 oranı varmış. Tabi oranlar değişebiliyor. Ben oynadığımda biraz yüksekte, herhalde düşmüş oranlar. Bunun da oranı 1.60 arkadaşlar. Saat 8'de başlayacak. İlk maçımız Amed Spor. Gümüşhane maçı, maç sonu 1. Koper Celje maçı gol var. 1.60 oran. Bu da 8'de başlıyor. Son maçımız Tromsø Amkam maçı. Bu maçta saat 8'de başlıyor arkadaşlar. Bu maç şimdi diyeceksiniz dün akşamki Peterburg maçı gibi olmasın bu da. Analizimi yaptım. Arkadaşlar Tromsø liderliği kaptırmamak istiyorsa bu maçı mutlaka alması gerekiyor öncelikle. Çünkü haftaya çok önemli bir maç var. Ligin ikincisiyle maçı var ve deplasmanda. Lillestrøm'u gidecek. Lillestrøm ağırlayacak Tromsø'yü kendi evinde. Tabii Tromsø 3 haftadır kötü gidiyor ama kötü gitmesi yani her maçta aslında gol atıyor ama gol de yiyor. Böyle bir sıkıntısı var. Bence bu maçı Lillestrøm pardon bence bu maçı Tromsø alacaktır. Çünkü önümüzdeki haftaya rahat gitmesi gerekiyor. Puan farkı iyice kapanabilir. Ve Lillestrøm'un bir maç eksiği de var. Buradan 3 puanı alıp şampiyon olmak istiyorsa bu maçı kaybetmemesi gerekiyor. Tabii Amkam'da deplasmanda sürekli gol atan bir takım. Yani siz diyeceksiniz şimdi gol var ya da üst oynamak daha iyi değil mi? Daha mantıklı değil mi? Tabii ki de sizin görüşünüz kendinize, benim görüşüm kendime. Oynamak isteyen üst oynayabilir. Ama ben maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü kuponunda yer verdim. Bu maçın da oranı arkadaşlar 1.50. 3 maç. İnşallah kuponumuz gelir. Dün akşamki kuponumuz yattı. İlk kuponumuz. İnşallah yeni bir seri yakalarız. İnşallah mutlu oluruz. Arkadaşlar dediğim gibi ben zorla oynatmıyorum sizi. Siz de bakın. Kafanıza yatmayan varsa değiştirebilirsiniz. Tuttuğu zaman seviniyorum. Kaybettiğim zaman ben de üzülüyorum sizin gibi. Çünkü ben de para yatırıyorum. Aynı maçları oynuyoruz. Kuponlarımı parayla satmıyorum. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah kazanırız. Maçlarımız saat 7'de başlayacak. Büyük ihtimal saat eğer tutarsa saat 9.30-10 gibi görüşmek üzere. Tutmazsa da yapacak bir şey yok. Ama kuponuma güvenim tamdır. %99 diyelim. %1 de yanılma payı dün akşamki Peterburg maçı gibi olursa, şike dönerse maçta ona yapabileceğim bir şey yok. Size anlatacaklarım bu kadar.
Herkesten özür dilerim dün akşamki kupon için. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.